Lan numaranı değiştirmemiş ol. Numarayı değiştirmemiş ol.
Efendim?
Heh. Çetin sensin değil mi?
Benim.
İyi. Neredesin sen?
Beyoğlu'nda. Gizli kulüpte.
İyi tamam geliyorum.
Gel. Kimsin sen?
Oğlum bunlara ne olmuş?
Ne?
Çetinciğim ben Kartal. Hatırladın mı Kartal gülüm ben? He, sarıydı saçlarım falan. Çok müsait de değilim, uzatma hadi.
Ne oluyor Ali de sabah sabah bir ortalarda yoksun, bir gizem, bir şeyler, bir yenge bir sen uyutmadın ha. Ne kaşını gözünü oynatıyorsun ne?
Beni göstermeye çalışıyordur.
Ağzım yüzüm yamuldu göstereceğim diye ya. Az yavaş.
Ondan mı korkacağım? Evet, buyurun. Ne vardı sizin?
Biraz konuşabilir miyiz?
Tamam, bana müsaade.
Dinliyorum.
Oğlumun durumundan haberin var mı?
Yok.
Çok da umrunda değil galiba anladığım kadarıyla.
Değil.
Benim buraya gelmem annesi olarak, sana kadar gelmem, endişelenmem hiçbir şey ifade etmiyor mu?
Bugün de dünya endişeli anneler günü herhalde.
Efendim?
Yok bir şey. Oğlunu merak etmiyorum. Senin buraya kadar gelmiş olman da bana hiçbir şey ifade etmiyor. Eğer başka bir şey yoksa...
Yok. Boşuna gelmişim demek ki. Haklı çıkmam için buraya kadar gelmeme gerek yokmuş demek ki.
Pardon. Ne haklılığıymış o acaba?
Gözden düştüğünde ortadan kayboldun. Kötü gününde yanında yoktun. Allah bilir belki daha iyisini de buldun. Tak diye bıraktın onu.
Ne diyorsun sen ya? Zor zamanmış. Sen ne biliyorsun da ne konuşuyorsun ha? Ne oldu, ne değişti? Yaka paça kapıdan atıyordun beni. Oğluşun çok mu kötü durumda? Yardım istemeye mi geldin? Biz sizin oğullarınıza yara bandı mıyız?
Ne alakası var? Sen değil miydin peşinde koşturup duran çocuğun? Ha? İyi gününde dibinden ayrılmayan? Benim oğlum şu anda perişan halde biliyor musun? Hiç kimse de yok yanında. Sen bile.
Madem bırakacaktın onu, neden girdin koynuna?
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Bunca zaman yolmadım şu kadını. Şimdi de yolmayayım.
Düzgün konuş. Hoş sen düzgün konuşabilir misin onu da hiç bilmiyorum ama yani.
Sen de lafını bileceksin o zaman. Oğlu perişanmış. Yok ya. Lan biz ne haldeyiz sen biliyor musun? Lan senin oğlun yüzünden benim abim kaç yıl hapis yattı biliyor musun sen?
Senin abin hapis yattıysa benim de oğlum baba dediği adamın emanetini toprağa verdi. Ne aşkmış canım böyle seninki? Ha? Hayır, insan ölünün hatırına yanında olur. Neredeydin o zaman? Hı?
Cenazedeydim. Ya sen beyinle öyle fink fink yurt dışında gezerken ben cenazedeydim. Oğlunun yanındaydım. Hatta ne yaptım biliyor musunuz? Gittim abimi cezaevine yerleştirdim. Oradan döndüm oğlunuzun yanına mezarlığa. Sırf acısı var diye, sırf yalnız kalmasın diye. Oğlu şunu ne yaptı biliyor musun? Kapı dışarı koydu beni. Ama ben vazgeçmedim. Allah'ın her günü yemek götürdüm ona, her gün. Her gece gittim ziline bastım sırf kendine bir şey yapmasın diye. Ama ne oldu?
Ne oldu?
En son gittiğimde oğluşunu bir kızla bastım. Nasıl? Güzel mi aşkım? Sevmişsindir sen bu hikayeyi. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun bir de ne?
Hala seni seviyor. Hala yalnızca seni seviyor.
Aynen. Hala sadece beni seviyor. Ne sevgi be? Değil mi? Seven erkek aldatmaz da ne yapar?
Seni uzaklaştırmak için yapmış. Sen ondan uzak dur diye.
Niye yapsın böyle bir şey?
Kendini cezalandırmak için.
Sana bir şey diyeyim mi? Oğlunu en son gördüğümde pek ceza çekiyormuş gibi gelmedi bana.
Bak, sen Efe'yi seviyorsun ama benim kadar iyi tanıyamıyorsun. Onun şu anda ihtiyacı olan tek şey sensin. Senin bundan haberin yok. Ama ben bunu çok iyi biliyorum. Onun sadece ve sadece sana ihtiyacı var. Eğer sen ona dönmezsen o da hayata dönmeyecek. Benim için kabul etmesi zor ama durum bu.
Nasıl hala sadece benim peşimdeymiş?
Git. Onunla konuş. Benden bu kadar.